Mutsuzluk diye bir şey yoktur. Memnuniyetsizlik diye bir şey vardır. Sevgili Sinan hocamızın, Sinan Canan'ın sözü.
Aynen.
Ben memnuniyetsiz olmayı seçmedim. Mutsuz olmayı da seçmedim. O yüzden mutlu ilerlemeye çalışıyorum. Memnun olmaya çalışıyorum hayatımda. Yaptığım işlerde, yapacağım işlerde ve daha çok hayallerim var. Türkiye'de yapılmamış bir seri katil hikayesini yapmak istiyorum. Hem çekip hem oynamak istiyorum. Veya çekemezsem bile oynamak istiyorum.
Oo.
Tabii. Çünkü ben en keyif aldığım öyle bir geçer zamanki ve Poyraz Karayel'deki karakter. Poyraz Karayel'deki karakterim çok benziyordu. Çok yakındı bu seri katile. Ama seri katil değildi.
Evet.
Keyif aldığım bir şey yaparken yorulmuyorum. Yani yorulmayı tercih etmiyorum. Ama bazı şeyler çok yorabiliyor tabii. Yani iş yaparken.
Peki şimdi sabahları kalkar kalkmaz niyetlerinde neler var?
Yine mi uyandık diye.
Bak ya diyemezsin bunu.
<laughs> Hayır hayır. Şaka yapıyorum da.
Evet.
Bugün bize neler getirecek diye akışta kalmayı seçiyorum ya. Hiç bir plan yapmıyorum, bir program yapmıyorum. Akış zaten getiriyor yani. Sen plan yapsan ne olacak diyor bana hayat. Hani bir cümle vardır ya, sen plan yaparsın, Allah sana yukarıdan gülümser.
İşte hayat biz plan yaparken başımıza gelenlerden ibarettir.
Gelenlerdir.
Ben de seviyorum onu.
Aynen öyle yani.
Peki şimdi projeler bitti.
Hı hı.
Tiyatro devam ediyor ve başka neler yapıyorsun?
Devam ediyor tiyatromuz. Senaryo okuyorum.
Gene
İçime sinecek bir şey bulana kadar okuyorum.
dizi yapacak mısın?
Yapacağım tabii, yapacağım.
Televizyona.
Yapacağım. Çünkü televizyonu yapmak zorundayız.
Aa. Hmm.
Bu projeler tabii ki çok kıymetli projeler ama Türk halkının %70'inden fazlası hatta televizyon izliyor.
Evet.
Ve tırnak içinde unutulmamak gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de sağlam bir proje çıkarsa karşıma yapacağım.
Hmm.
Yapacağım yani.
Ama şimdi sezon ortası. Gerçi sezon diye bir şey kalmadı televizyonlarda ama bu yaz da mı tatil yapmak istemiyorsun mesela?
Sezon diye bir şey kalmadı. Yani pek evet. Bilmem ne getirir. Plan yapmıyorum.
Niye tatil yapmak istemedin?
Sıkılıyorum ben tatilden.
Nasıl ya?
Bir haftadır benim tatilim. Bir hafta sonra bir hafta sonra hep aynı şey, kısır döngüye giriyor.
Ay neden?
Sabah beach club'a git, şezlong'da otur.
Ha öyleli tatil. Ha öyle sessiz sakin oturayım bir saat.
Yani ondan da sıkılıyorum, ondan da sıkılıyorum. Yani çalışmadan yoruluyorum ben. Sıkılıyorum çok. Kafam işte oluyor hep.
Duygu, vallahi kaşınıyorsun. Editörüm kulağıma diyor ki sen onu çağır tatile. Çünkü ben tatilde hiç duramıyorum. Benimle tatil yaptı geçen yaz.
Ha.
Benim tatillerim, yani çocuğum var, çocuklarım var. Öyle bir tatil olmuyor, ayağını uzattın ettin.
Tabii.
Şimdi kalkıyorsun sabah, diyor ki anne işte plaja gidelim. Tamam gidiyoruz. Annemler de yanımızda. Hadi bir yerde yemek yiyelim. Yemeğe bir yere gidiyoruz. Ben bir de her şeyin güzeli iyisi olsun ailece.
Hı hı.
Kaç kere tatil yapacaksın şu hayatta?
Tabii.
Hadi yemeğe gidiyorsun. Sonra atıyorum işte çocuk diyor ki Luna Park'a gideceğim. Bir uçta Luna Park. Hayır mı diyeceğim şimdi tatilde? Atlıyorsun arabaya, Luna Park'a gidiyorsun.
Ege bölgesi turu. Evet Duygucuğum, Ege bölgesi turu. Ben tatillerde durabilen bir canlı değilim.
Evet.
Ama hani yalnız tatilde de durmayı seven biriyim aslında.
Tatil dinlenmektir işte.
Evet.
Evet.
Öyle şey sevmiyorum hani plajda vur patlasın çal oynasınca hiç değilim.
Aa, yok ben de nefret ediyorum yani.
Ama hani çocuklar da mutlu olsun, annemler de. Ben zaten o halden mutluyum. Sonra da birkaç gün tek başıma olayım. Ama bana mesela 2 ay tatil yapabilirim ben.
Mm, mm.
I-ı. Sevgilin de mi olsa mesela? Olmuyor mu öyle bir şey yani?
Yok. Yapamam.
Hii, ah yazık kıza.
3 ay, 2 ay yani yok evliyken 3 ay Bodrum'da evimiz varken kafayı yiyordum.
Tamam.
Dede gibi balkonda oturuyordum ben bir ara yani.
Dede gibi balkonda.
Tabii.